7'nin üstüne 3 puan daha koydu. İki kişiden birisi AK Parti'de buluştu. Ve baktılar ki bu seçimden de sonuç yok. Ne yapacağım? Millet sandığa gidiyor, demokrasi, demokratik hakkını kullanıyor. AK Parti diyor, Tayyip Erdoğan diyor. Öyleyse artık bu AK Parti'yi ve Tayyip Erdoğan'ı milletle düşürmek mümkün değil. Sandıkla yenmek mümkün değil. Demokrasiyle alt etmek mümkün değil. O zaman yeni bir şeyler yapmak lazım. Ve işte geçtiğimiz yıl Haziran ayının başında İstanbul'da 3-5 ağacın kesilmesini bahane ederek gezi eylemleri başlattılar. 15 gün yurdun değişik bölgelerinde yaktılar, yıktılar, talan ettiler. Sayın Başbakanımıza, ailesine, bu milletin inançlarına, değerlerine hakaret ettiler, küfürler yazdılar, her tarafta dolaştılar. Bu millet 15 gün sabretti. Ülkesinde bir kaos çıkmasın diye. Ama baktı ki bu çapulcular haddi aştı. Bu çapulcuların niyeti çevreymiş, ağaçmış değil. Bu niyet iktidarı düşürmek, Türkiye'nin gücünü kırmak ve bir devrim üretmek ve çıktı meydanlara. İstanbul'da, Ankara'da, Erzurum'da, Adana'da, Samsun'da, İzmir'de, Bursa'da, Balıkesir'de, Tokat'ta meydanlara çıktı ve dedi ki ben 3 dönem üst üste iktidara getirdiğim ve 12 yılda bu ülkeyi büyüten, ekonomisini güçlendiren, bize huzur ve refahı getiren, bu ülke insanının yeryüzündeki itibarını ve onurunu yükselten iktidarıma da onun başındaki başbakanıma da sahip çıkıyorum. Hadi oradan dedi ve onları meydanlardan sildi. Bu da tutmadı. Bu da tutmadı. Bir kaos ortamı yaratmak, birilerini meydana sürerek iktidarı alt etme noktasındaki bu da tutmadı. O zaman vaz mı geçecekler? Vazgeçmeyecekler. Neden? Çünkü büyük bir Türkiye var. Ve bu büyük Türkiye'nin başında bir dünya lideri olmuş Tayyip Erdoğan var. Adam çıkıyor, Birleşmiş Milletler'de diyor ki, beyler dünya beşten büyüktür diyor. Çıkıyor birilerine, siz insanlara zulmediyorsunuz, insanları öldürüyorsunuz, siz zalimsiniz, siz katilsiniz diyor. Çıkıyor, siz dünya insanlığını sömürüyorsunuz. İnsanlığın alın teri ve emeği üzerinde kendinize saltanat kuruyorsunuz. Buna asla müsaade etmeyeceğiz diyor. Çıkıyor, Dünyanın birçok noktasında haksız bir şekilde, adaletsiz bir şekilde zulme uğramış insanların yanında yer alıyor. Bu zulme seyirci kalamam, bu zulme seyirci kalmayacağız diye sesini yükseltiyor. Hani bir reklam vardı, bu Türkler çok oluyor diye geçmişte hatırlarsınız. Ya bu Tayyip Erdoğan çok olmaya başladı. Bunun dili uzadı, bu adamın sesi çok çıkmaya başladı. Bir şekilde bizim bunun sesini kısmamız lazım. Eğer bu ses yüksek bir şekilde devam ederse bizim saltanatlarımız yıkılacak. Bizim kurmaya çalıştığımız dünya düzeni sarsılacak ve biz onun altında kalacağız. Öyleyse ne yapalım? Bir şekilde bir yolunu bulacağız, bunu indireceğiz. Ve yeni bir oyunu sahneye sundular. İşte 17 Aralık'ta başlayan bir süreç. Özellikle AK Parti'nin biraz önce konuşmamın başında ifade ettiğim yolsuzluklarla adaletle mücadele etme ilkesiyle yola çıkan ve adı gibi ak, lideri gibi tayyip olan bir siyasi harekete ve onun liderine yolsuzluk, hırsızlık imajı üretip çamur atmaya, iz bırakmaya çalışıyorlar. Bugün 17 Aralık'ta başlayan sürecin adı bu millete, bu ülkeye, bu vatana bir ihanet hareketidir. Ve bu ihanet çetesi dışarıdaki işbirlikçileriyle beraber bu ülkenin gücünü kırmak, bu ülkenin büyümesini engellemek, bu ülkedeki kardeşlik iklimini bozmak ve bu ülkeyi o eski Türkiye'ye götürme çabasında. Peki kim bunlar? Bunların kim olduğunu siz biliyorsunuz. Biraz önce konuşmamın başında bu seçim Tayyip Erdoğan'ın oylanması, güven oylamasıdır diyen o zaman yazarının içinde bulunduğu zihniyetin yürüttüğü bir süreç. Ama o zihniyet sadece buradaki bir oyuncu. Bunun yazarları dışarıda. Bunun yazarları biraz önce ifade ettiğim gibi siz katilsiniz, siz insanlara zulmediyorsunuz, siz çocukları öldürüyorsunuz haykırışı karşısında ezilenler var ya, işte bunun yazarları onlar. Siz demokrasiyle gelmiş Mısır halkının tercihlerini darbeyle indiremezsiniz diye yüksek sesle konuştuğu için rahatsız olanlar var ya, işte onlar. Siz Filistin'deki çocukların ölümüne, Suriye'deki vahşete, Somali'deki açlığa direnen ve buraya yardım ve merhamet eli uzatanlardan kim rahatsızsa senaryonun yazarları onlar. Aslında senaryonun yazarları belli. Siyonizm ve Siyonistler.
Ama ne acıdır ki onun Türkiye'deki bu oyunu oynayan, bu oyunun figüranlığına soyunanlar da ne acıdır ki bizimle beraber aynı camide safa durduğumuz, aynı kıbleye yöneldiğimiz, aynı Allah'a ve Resulüne inandığımız insanlar değil mi? İşte belki bizi en fazla üzen, bizi en fazla yaralayan da bu. O yüzden 17 Aralık'ta başlayan sürecin mimarlarını iyi tanımak lazım. Bu sürecin de hedefini iyi görmek lazım. Değerli hemşehrilerim, Türkiye 12 yılda AK Parti ile çok büyüdü. Rakamlarla birçok şey anlatabiliriz. 12 yılda Türkiye hangi güce ulaştı? Ekonomik anlamda, siyasal anlamda, dış politik anlamında hangi güce ulaştı? Bunları saatlerce anlatabiliriz. Ama bilinen bir gerçek var ki 2002'de dilenci gibi dünyada dolaşan bir Türkiye'den 2014'te başka ülkelere para yardımı yapabilen bir ülke var. 2002'de borç para alıp emir alan bir ülkeden bugün borç para verip emir veren bir ülke Türkiye var. 2002'de insanların yarınından tereddüt ettiği, yarınıyla ilgili garantisi olmayan bir Türkiye'den bugün 2023'lere, 2071'lere büyük Türkiye hedefleri koyan bir Türkiye var. 2002'de dünyanın mazlum ve mağdurlarının sesini duysa bile ürküntüsünden sesi çıkmayan bir Türkiye'den bugün hangi dine, hangi mezhebe, hangi ırka ve inanışa sahip olursa olsun yeryüzünün tüm mazlumları adına sesini yüksek sesle çıkaran bir Türkiye var. İşte 2002'den 2014'e gelinen 12 yıllık süreçteki bu büyük Türkiye'nin bir şekilde önü kesilmeli ama bunun da bir yolu var. Tayyip Erdoğan denen adam bir şekilde alt edilmeli. Millet de olmuyorsa başka yolla alt edilmeli. Şimdi ne diyorlar? AK Parti iktidarı yolsuzluğa bulaştı. Efendim Tayyip Erdoğan çocukları hırsızlık yaptı. Ya insan Allah'tan korkar, insan biraz vicdan sahibi olur. AK Parti 12 yıl boyunca 79 yıllık Cumhuriyet tarihinde yapılan hizmetlerin çarpımı toplamasını koyalım. 5 katından daha fazlasını yapmadıysa biz bugün çeker gideriz. 12 yılda 79 yılın 5 katı hizmeti bu ülkeye üretmiş.
Milli gelirini 3 katına çıkarmış. O geçmiş iktidarların yaptığı IMF borçlarını ödeyerek bu ülkeyi ekonomik özgürlüğüne kavuşturmuş. Merkez Bankası'nda 79 yılda 28,5 milyar dolar birikmişken bugün bunu 116 milyar dolara çıkarmış bir iktidara yolsuzluğa bulaşmış bir iktidar denebilir mi? Eğer bu iktidar yolsuzluğa bulaşmış bir iktidar olsaydı Allah aşkına değerli Turhallı hemşehrilerim soruyorum. 79 yılda 6100 kilometre duble yol yapılmışken bunun üzerine 12 yılda 18.000 kilometre duble yol konulabilir miydi? Eğer bu iktidar yolsuzluğa bulaşmış olan bir iktidar olsaydı 79 yılda bu ülkede sadece bir ama eksi 30'a düşmüş, 30 milyara düşmüş milli gelirin üzerine 800 milyar